Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün akşam yürüyüşüne çıktık. Fenerim de var. Görmüş olduğunuz gibi. Ama bir tane köpek gördüm. Bu feneri yemek zannettim. Ama ben de buradan göremez diye geldim eve. Burada görmüş olduğunuz gibi şey yaptım dostlar. Buraya eve geldim. Balkonda çekeceğiz. Buyurun. Hemen başlayalım. Ne haber lan? Aslanım. Arkadaşlar, gördünüz mü? Aç mısın? Aç mısın sen? Ama sen niye böyle yaptın? O köpeğe yazık değil mi? Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah arkadaşlar. <laughs> Gel. Gel buraya. Gel yanıma. Allah, arkadaşlar dikkat edin. Fenerimi yer. Düşürür. Hadi artık evine gir sen. Hadi git evine. Arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Kanalıma like atın, abone olun, yorum yazın. Hoşça kalın.